Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Herkese merhabalar, ben Yavuz Baydar. Ahval Podcast dizisinin dersimiz Tarih bölümündeyiz. Dersimiz Tarih bize tarihin, geçmişin perspektifinden bugüne bakma imkanı sağlayan bir, bir podcast dizisi. Ve konuğum Profesör Taner Akçam. Hoş geldin Taner.
Hoş bulduk Yavuz.
Şimdi e, Covid on dokuz ya da koronavirüs salgınının pandemik e, dalgasının tam ortasındayız ve <clears throat> gözümüz, e, kulağımız Türkiye'deki alınan tedbirlerde bir bakıma. Tabii pek çok ülkede böyle bu, Amerika'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı ama e, Türkiye'deki e, gelişmeler seksen üç milyonu ilgilendiriyor ve oradaki kriz yönetim biçimi e, hepimizi ilgilendiriyor. Çünkü hepimiz oradan çıkmayız. Şimdi dün en son <clears throat> e, eklenti tedbirleri aktarırken Cumhurbaşkanı Erdoğan <clears throat> Kurtuluş Savaşı başlarken dedi, bir referans yaparak geçmişe, Gazi Mustafa Kemal, aynen aktarıyorum, Ata, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Tekalifi Milliye diye on maddelik bir emir yayınlamıştır. Burada savaşta ihtiyaç duyulan hemen her malzemenin belirli bir oranı talep edilmiştir. Milletimiz bu dayanışma çağrısına gönüllülük esasıyla iştirak ederek kendisinin ve evlatlarının geleceği için varını yoğunu vermekten çekinmemiştir dedi. Buna tabii tepkiler de geldi ama şimdi bu soru işaretleri yaratan ve geçmişe bakmamızı gerektiren bir açıklama. Önemli bir referans. Şimdi bu senin de incelediğin, baktığın bir tarih kesiti. Bu konuda nasıl bir yorum yapmak lazım? Yani o, o dönemde alınan bu kararla bugün işte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın almış olduğu bize I B A N hesabı üzerinden yardım edin. Ondan sonra işte herkes elini taşın altına koysun, pamuk eller cebe daha kaba tabirle. E, arasında bir bağlantı, bir ilinti kurmamızı gerektiren bir e, geçmiş perspektifi mi?
Yani aslında kim bunu Cumhurbaşkanı'na söylediyse onu çok zor durumda bırakmış. Ee, çünkü Cumhurbaşkanı bu kanunu tam bilmiyor. Birincisi kanun e, bağış değil.
Kanun derken, kanun derken?
Yani bu e, bu yedi söz konusu edilen tekalifi milliye e, emirleridir. Bunlar emir. E, Cumhurbaşkanlığı tarafından, yani Mustafa Kemal tarafından çıkartılmışlardır. yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde çıkartılmıştır. İki gün üst üste ve on ayrı emirden oluşur bu.
Hı.
Ve iki önemli hususu var. Birincisi bunlar Bağış değil, bunlar borç alınıyor. Geri ödem, ödemek koşuluyla alınan borçlar milletten ve ödeme sözü veriliyor. İkinci Cumhurbaşkanı'na gene yanlış bilgi verilmiş. Bu aslında Ermeni, Rum, e, Hristiyanların mallarını çalmanın değişik bir e, kılıfı olarak piyasaya çıkıyor. Rakamlar verirsem ve kanunu anlatırsam insanlar anlar ne demek istediğimi.
Peki dinleyelim o zaman.
Şey çok, yani birinci maddede zaten birinci kanunda deniyor ki işte e, eşya ve erzak cinsinden muhtelif mahallelerde e, ne varsa bunlar envali metrukeye ve e, tekalifi milliye komisyonlarınca el konulacaktır. Birincisi tekalifi milliye komisyonları kurulacak her bir bölgede, tamam. İkincisi bu komisyonlar oralardaki envali metrukelere el koyacak. Üçüncü, ikinci maddede de deniyor ki e, bu o, evrak-ı metrukeden, yani bu Rum ve Yahudi, Yahudi yok özür dilerim. Bu Rum ve e, Hristiyan Ermeni mallarından alınan e, için üç kıta muntazam surette defter tutulması emrediliyor ve kanun e, bu malların geriye verileceğini söylüyor. Yani geri ödeme koşulu var. Büyük bir borç alınıyor aslında milletten.
Peki. Peki Taner, burada açıklık, şurada sözünü kesiyorum pardon.
Şimdi bu alınan borcun, pardon.
Ee, an, anlaşılması için dinleyicilerimiz tarafından.
Tabii yok.
Tekalif ne demek? Tekalifi milliye ne demek? Envali metruke ne demek? Bir kere bunları bir parantez içinde aktaralım, açıklayalım. Türkçesi ne bunlar?
Vallahi e, tekalifi milliye milli yükümlülükler diye çevirebiliriz. Yani milli sorumluluklarımız gibi çevrilebilir.
Milli ulus, milli taahhütler ya da neyse.
Evet, evet, onun gibi çevrilebilir. Enval-i metrukeler de e, e, Anadolu'dan bin dokuz yüz on beşte Rumların ve hatta bin dokuz yüz on üçten itibaren Rumların, daha sonra on beşten sonra e, Ermenilerin ve Süryanilerin sürülmeleri ve imha edilmelerinden sonra onların geride bıraktıkları mallara verilen isim. Enval-i metruke, yani metruk, boş kalmış malzemeler, mallar anlamında.
Evet. Emlak-ı metruke de e, aynı şekilde mülkler, yani gayrimenkuller diyelim.
Evet. E, Bu ürün de olabiliyor, şirket de olabiliyor, arazi de olabiliyor, bina da olabiliyor.
Evet.
Hepsini kapsayan anlamda kullanılıyor.
Tamam. Peki, kaldığımız yerden devam edelim o zaman.
Yani sonuçta her bir bölgede komisyonlar kurulacak. Bu komisyonlar e, oradaki emlak-ı metrukelere, el mallara, kalan mallara el konulacak. Başka bağış veren veya bağış değil, özü, borç veren olursa da bunun kaydı tutulacak.
Hı.
Üç ayrı defter içinde. Çünkü bunlar geri ödenecek. Bakın şimdi e, nitekim e, bunların bir borç alınmış bir borç olduğu için on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde çıkartılan bir kanunla bu borçların geri ödeme kararı alınır. Yani bin dokuz yüz yirmi birde yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde on maddelik tekalifi milliye emirleri çıkartılır. on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi üçte, yani aşağı yukarı iki yıl sonra ise bu borçların geri ödeneceğine ilişkin bir karar alınır. Buna ilişkin yapılan meclis görüşmelerinde dönemin Maliye Bakanı Hasan Fehmi, tekalifi milliye bedellerinin altı milyon üç yüz altmış bir bin altı yüz otuz dört lira olduğunu ve bunların zaten yüzde yetmiş beşinin hiç ödenmemiş olduğunu açıklar ve bunların da zaten büyük bir kısmının Ermeni ve Rumlardan alınan mallar olduğunu söyler. Ve mecliste e, peki o zaman bu Ermeni ve Rumların mallarını aldık, bunlar geri ödenecek mi sorusu çok ciddi bir tartışmaya yol açar.
Evet.
Ve burada tabii ki şimdi problem şurada çıkıyor. Kanunu yaptıklarında kanunun içeriği koyamıyorlar. Ermeninin ve Rum'un malını el konacaktır denemiyor. Geride kalmış mallar diye genel bir tahmin, genel bir ifade kullanılır. Onun için e, şimdi bu tartışma çıktığında Rumlara ve Ermenilere mallarının karşılığını veya malları geri verecek misiniz diye soruş, konuşma yapıldığında e, bakan der ki biz zaten çok dikkatli ifade kullandık. E, burada diyor maksat diyor aslında Rumların ve Ermenilerin e, mallarını geri vermemekti. Ama biz genel olarak diyor tehcir ve tegayyüp eden, yani giden ve kayıp olan mallar diye genel bir söz kullandık diyor. Özel olarak diyor Rum Ermeni'yi kullanmadık ama diyor büyük kısmı onlardan alındı diyor. Zaten diyor başkası mümkün değildi diyor. Çünkü bunlara bak aynen bakandan okuyorum. Bu meclis tutanağından alınmadır. Gizli oturum olduğu için çok açık konuşuyorlar, saklamıyorlar.
Evet.
Diyor ki bakan bunu açık olarak diyor Rum ve Ermeni diyemezdik diyor. Muhtelif şekiller ve formüller yazıldı diyor.
Evet.
Muhtelif şekiller üzerinde tetkikat yapıldı diyor. Nihayet diyor en mahsursuz şekli, en az zararlı olan şekli bulduk diyor ve böyle formüle ettik.
Evet.
Ve daha sonra zaten bu geri, geri ödeme kanununu çıkarttıktan sonra e, bölgelere bakanlık gizli bir emir yolluyor defterdarlara.
Ve e, gizli emirde bu geri ödemenin kesinlikle eğer bir Rum veya Ermeni başvurursa tetkik yapıyoruz, tahkikat yapıyoruz diye verilmemesi söylenir. Ve e, diyor ki burada e, de, konuyla ilişkin yeniden görüşme yapılıyor bin dokuz yüz yirmi üç aralığında. E, orada yine bir görevli kalkıyor, diyor ki maliye vekili ile de görüştük diyor, bey ile de görüştük. Mahrem tebligat yapacağını bize vaat ettikten sonra diyor geri ödeme taşarısını o şekilde kabul etti. Yani ortada görüldüğü gibi iki tane önemli problem var. Birincisi bunlar vatandaştan borç olarak alınıyorlar ve bunların yüzde yetmişinin üstündeki Ermeni ve Rumların malları ve vatandaşınkinin ne kadarı geri ödeniyor bilmiyorum.
Evet.
O konuda bir çalışmam olmadı benim. Ama Rumların ve Ermenilerin malları hiçbir biçimde geri ödenmiyor. Bir tür çalınıyor, el konuluyor. İşin özeti bu ve e, zaten daha sonra e, bu işlerle sorumlu olan kim o biliyor musunuz? E, bu işlerden sorumlu olan kişi de e, Maliye Bakanı olan kişi Hasan Fehmi'den sonra bütün bu geri ödeme işleriyle sorumlu olan insan da e, Mustafa Abdülhalik Renda'dır.
Hı.
Kendisi Halep, önce Bitlis sonra Halep valisidir ve oradaki bütün imhaları birinci el organize eden kişidir. Bu Aralık bin dokuz yüz yirmi üç meclis tartışmalarında bu konu yeniden tartışıldığında diyor ki bize mensup olmayanlara mümkün olduğu kadar müşkülat göstereceğiz diyor.
Hı.
Parayı geri vermeyeceğiz diyor. İşin özeti bu. Yani söyleyebileceğim e, Cumhurbaşkanı'na danışmanlık yapanlar maalesef Cumhurbaşkanı'nı e, yanlış bilgilendirmişler. Ermeni ve Rum mallarını çalmaya yönelik ve ama esas olarak da borç alıyoruz vatandaştan diye kamufle edilmiş bir kanun teklifi var. Hiçbir zaman ve hiçbir biçimde bir bağışla irtibatlı bir şey değil.
Yani günümüz
Yani şu anki bağışla ilgisi yok.
Tekalifi Milliye'nin bin dokuz yüz yirmi üç tarihli günümüzle pek öyle e, mantıksal bir bağlantı kurulacak bir tarafı yok diyorsun.
Mümkün değil çünkü bin dokuz yüz yirmi bir, yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tekalifi maliye bir bağış değil, zorla toplamadır bir anlamda ve bunlar e, vatandaşın vatandaşa belgesi de eline geri verilerek ödemek amacıyla da toplanıyor. Yani ödeme garantisi var. Sonuçta onun için de bin dokuz yüz yirmi üç Temmuz'unda ve daha sonra bin dokuz yüz yirmi üç Aralığında bu geri vermenin nasıl yapılacağı kanun hükmüyle belirleniyor. O sırada da asıl problem Ermeni ve Rumlar olduğu için zaten alınan ve toplananın yüzde yetmişi Ermenilerin ve Rumların malı olduğu için onlara da hiçbir şey geri verilmiyor.
Yani talihsiz bir, talihsiz bir benzetme ya da Türk hükümetlerinin klasik bildiğimiz yalanlarının kötü bir örneği tabii ki.
Peki son olarak e, son olarak şunu sorayım. Falih Rıfkı Atay'ın Zeytin Dağı elimde şu anda. Oradan bir bölüm kısaca dinleyicilerimizle paylaşalım. Senin de yorumunu alayım. Yine bununla bağlantılı olduğu için okuma ihtiyacını hissediyorum. Diyor ki, aynen okuyorum. Cemal Paşa artık ordu kumandanı değildir, mütareke yakındır. Artık harbe niçin girdiğimiz tartışılabilir. Büyük adamların küçük adamları adam yerine saymak ve onlarla görüşme sırası gelmiştir. Arkadaşım Y K Bahriye çatanası içinde Büyükada'ya giderken sordu. Paşam, söyler misiniz bu harbe niçin girdik? Ve üç dört yıl içinde bunalttığı bir nefesi boşaltmış gibi oflayarak bekledi. İşte cevap, aylık vermek için. Ve ilave etti. Hazine tam takırdı. Para bulabilmek için ya bir tarafa boyun eğmeli ya da öbür tarafta birleşmeliydik. Kırtasiye ve Maaş İmparatorluğu'nun tarihi böyle biter işte. Bu fıkranın belki büyük bir değeri olmayacaktı eğer sonraları şu hikayeyi işitmeseydim. Sakarya'ya yaklaşıyoruz, bir millet olarak kalmak için harp etmek ve muzaffer olmak lazımdır. Tam o zaman da maliye durmuştur. İlim, ihtisas ve tecrübe Mustafa Kemal'e hükmünü söylüyor. Hazinede para kalmamıştır. Bulmak ihtimali de yoktur. İlim, ihtisas ve tecrübe büyük kelimeler, büyük ve korkunç. Verdiği karar da şu: Türk milleti istiklalini ödeyemez, aylık vermek için harbi bırakmak lazımdı. Mustafa Kemal'in kararı bu değildi. Vatan ve istiklaliydi ve en iyi kanunu arayıp buldu. Milletin nesi var nesi yoksa yüzde kırkını vatan savunması için verecektir. Sakarya, Dumlupınar, İzmir ve Lozan. Hepsini böyle ödedik, diyor kitabında Zeytin Dağı Falih Rıfkı Atay.
Yani Türkiye evet çok önemli ve güzel sözler söylüyor. Ee, bir de zaten e, yine Çankaya'da da bahseder Falih Rıfkı. Ayrıca bu bin dokuz yüz yirmi iki yirmi üç yıllarındaki meclis konuşmaları bakıldığında milletvekilleri meclis kürsüsünden, Maliye Bakanı da meclis kürsüsünden itiraf eder zaten. Örneğin İzmir'den çaldıkları ve topladıkları mallarla bütçe giderlerini karşıladığını bizzatihi Maliye Bakanı Hasan Fehmi Bey'in kendisi aktarır, kendisi söyler. Yani çok önemli bir noktanın altını çizdin o alıntıyla. Evet.
Peki o zaman bu şekilde bırakalım, bu noktada bırakalım.
Tamam.
Sadece e, değinmiş olduk e, ve e, belgelerin bize neler söylediğini aktarmış olduk ve günümüzle bağlantısının kurulabilirliğini ya da kurulamazlığını da bir şekilde irdelemiş olduk. Profesör Taner Akçam konuğumuzdu. Taner, çok teşekkürler bu programımıza, tar- dersimiz tarihe katıldığın için.
Ben teşekkür ederim böyle bir imkanı verdiğiniz için. Hoşça kalın.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.